Tüp mide ameliyatı sonrası iştah nasıl kesiliyor? İşte tüp mide ameliyatının bilinmeyenleri. Obezite nedeniyle insanların yaşam süresi kısılmakta. Bunun yanında yüksek tansiyon ve kiloya bağlı şeker hastalığı, kalp hastalığı, kanser, eklem rahatsızlıkları gibi birçok hastalığa neden oluyor. Yapılan araştırmalar obez bir insanın ömrünün on beş yıl kısaldığı yönünde. Kadınlarda en çok meme kanseri ve erkeklerde de prostat kanseri risk faktörü oluyor. Tüp mide ameliyatı sayesinde hastalar yedi ile on iki ay arasında fazla kilolarından kurtuluyor. Tüp mide ameliyatı laparoskopi yani kapalı olarak gerçekleştirilmekte. Midenin yaklaşık olarak yüzde seksenlik kısmı cerrahi olarak çıkartılıyor. Bu sayede midenin hacmi küçüldüğü için hastalar daha az yiyebilmekte ve doymakta. Midenin fundus kısmında salgılanmakta olan açlık hormonu da çıkarıldığı için hastalarda iştah azalması olacağı için daha sağlıklı kilo verilecektir. Tüp mide ameliyatı sonrasında hastayı pek çok açıdan farklı bir hayat bekliyor. Hastanın doktor ve diyetisyen talimatlarına uyması sayesinde on iki ay ile on sekiz ay arasında ideal kilosuna kavuşması bekleniyor. Tüp mide ameliyatı sonrasında hasta yeni ve küçük midesine alışması için ilk haftalarda sıvı gıdalarla beslenmesi ve sonrasında yumuşak gıdalara geçiş diyetine uyması gerekiyor. Ameliyat sonrasında hastaların ilk aylarda çok hızlı kilo vermesi bekleniyor. Ameliyatından sonraki aylarda yavaşlayacak ve on sekiz ay boyunca kilo verimi devam ederek ideal kilosuna kurallara uyan bir hastaya kavuşacak. Hastalarımız ideal kilolarına kavuştuğu zaman kalorisi yüksek gıdaları alışkanlık haline getirip sürekli olarak tüketmemesi ve egzersiz yaşam tarzı haline getirmeleri gerekiyor. Obezite cerrahi sonrasında sarkmaları en aza indirmek için bol su içmeleri ve egzersiz yapmaları gerekiyor.